Peki, herhalde başladık. Daha doğrusu başladım. Başarabildim mi bilmiyorum. Facebook'a aktarmayı ee, bakayım. Facebook'ta görünüyor mu? Facebook'a aktarmaya çalıştım ama hiç bilmiyorum. Çalışıyor mu? Peki. Yine de ben devam edeyim. Tam olarak. Sesim geliyor mu gelmiyor mu onu da bilmiyorum. Şöyle bir izleyen varsa bir not yazsa sevinirim. Konumuz yazıtlarda metin tamiri olabilir mi? Tabii ki olur. Her metinde tamir vardır. Ee, sesim geliyor mu acaba? Ben sesi kıstım çift ses olmaması için. Peki. Ee, sessiz de olabilir. Tamam. Her metinde tamir olabilir. Her metinde düzelti, tamamlama olabilir. Bu yazıtlar içinde, runik harfli yazıtlar içinde geçerlidir. Ee, yazıtların resimlerinin yayımlanışı ve ilk denemelerin üzerinden yüz otuz, okuyuşların üzerinden neredeyse yüz yirmi sekiz yıl geçti. Bazı küçük sorunlar hala devam ediyor. Kül Tigin ve Bilge Kağan yazıtları başta olmak üzere Tunyukuk da dahil. Tamam. Burada ben bugün neye değineceğim? Kültegin'in güneybatı yüz, yüzünde bir harfimiz var. O harfin şekliyle ilgili sorun ya da sorunumuz ya da sorunsalımız. Ben bu sorunsal kelimesini <laughs> pek kullanamadım. Konumuz diyelim. Peki. Ben e, buradan başlayayım. İlk kaynağım e, yazılarla ilgili çalışmalarda Talat Bey'in Orhon Türkçesi grameridir her zaman. İlk önce ona bakıyorum. Sonra öncesine ve sonrasına. Öncesi ve sonrası. Öncesi Fin Atlası ve Radloff Atlası ve sonraki okuyuşlar Hüseyin Namık Orkun dahil. Talat Bey'in bu bin dokuz yüz altmış sekiz yayından sonra ise yine kendi yayını olan bin dokuz yüz seksen sekiz yayını, ona bakarım. Peki, buradan devam. Burada güney yüzünde ne varmış? Neyin üzerinde duracakmışız? Şu varmış. Güney yüzünün on üçüncü satırında. Şöyle ki yazıtların bir geniş yüzü var. Doğu yüzü. Kül Tigin yazıtının doğu yüzü. Ee, sağda güney, solda kuzey yüzü var. Kuzey tarafı yıldırımın denk geldiği taraf bin dokuz yüz elli yıllarda. Güney tarafı daha tam Ama onun da ortalardan birkaç parça gitmiş, kertilmiş, öyle söyleyeyim. Ee, ses sorunu yok değil mi? Peki ses sorunu yoksa devam edebilirim. <coughs> Burada değineceğimiz sorun. Mesela bin dokuz yüz altmış sekizde Talat Bey'in yayında on üçüncü satırda şöyle bir yer var. Ol taş, boşluk var, dım var. Birisi bu. on üçüncü satırın sonu. Sonra Güneybatı'da şurası var. Begim Tegin Yügeri Tengri boşluk var, taş bitidim var. Bunlar bin dokuz yüz altmış sekiz. Sonrasına geçelim. bin dokuz yüz seksen sekiz yayınına. bin dokuz yüz seksen sekiz yayınına geçtiğimizde o on üçüncü satırda e, Ançeblin ol karşımıza çıkar. Burayı altmış sekiz ile karşılaştıralım. Ne varmış altmış sekizde? Açık olarak an, e, Ançeblin ol taş yazmış hocam. O dönem taşı okumuş. Taş var diye düşünmüş. Taşı okumuş ama yirmi yıl sonraki yayında taş sözü yok. Ee, Güneybatı'ya geçelim. Tekrar buradaki değineceğimiz konu. Tegin Yügeri Tengri Bolça. Tengri Bolça taş bitidim. altmış sekizde burada ne vardı? Begim Tegin Yügeri Tengri Ri tamamlama olarak görülüyor. Taş bitidim. Sonra boşluk var. O zaman yine Begim Tegin Yügeri Tengri Bolça. Buradaki bolça ilavesini görüyoruz. Ve hocanın bolça hakkında notu yok. Notlara bakıyorum. Tekrar birlikte bakalım. Kitabımız burada. Olması gereken yer Kül, e, Kültigin Güneybatı. Belki yanlış baktım. Ben çünkü e, Güney on üçe de baktım. Tekrar bakayım. Çünkü burada bir elimizde bir hazırlanmış daktilo metinden okumuyoruz. Niye derseniz öğrenci yok. Bu saatte bekleyen yok. Vaaz dinleyen yok. Bizim vaazlar para etmiyor. Cemaat bulamıyoruz. Cemaat yok, gördüğünüz gibi boş. Bari buradan konuşalım, anlatalım. Ee, devamla güneyde bu kısma ilişkin Talat Bey'in bir notu yok.
Evet. Güney. Güneyde on üçüncü satıra ilişkin Yaguk el var. Ançatakı var. Bitittim var. Yolluk var. Bu kadar. Ee, Güneybatı'ya bakalım. Güneybatı'ya bir notu var mı? Yani baktım, tekrar bakıyorum. Güneybatı'da dört bin yıl kısım var. Ayagma var not olarak. Tuygut var. Bu kadar. Yani bu kısım yani Tengri Bolça. Tengri Bolça ile ilgili bir notu yok Talat Bey'in Güneybatı için. Güneybatı için bir notu yok. Eğer gözümden kaçtıysa bilmiyorum. Yanlış baktıysam da bilmiyorum. Ama ikinci kez şu an ikinci kez bakıyorum. Güneybatı için böyle bir notu yok. Niye burada bolça yazdın? Tabii kaynakçasında var. Niyesinin yer aldığı bir kaynak var. Ee, niyesini bir kaynakta görebileceğiz. Onu devam edeyim. Nasıl kaydırıyoruz? Evet. Şimdi hı, birlikte evet. Şimdi ikisini birlikte e, ele alıyorum. Kültigin e, Güney on üç, bin dokuz yüz altmış sekizde Ol Taş demiş, dım demiş. bin dokuz yüz seksen sekizde Ol Taşı atmış, Tokıttım olarak tamamlamış Talat Bey. Bu çok uygun bir tamamlama. Ama taş yok. Taş sözü yok. Bir de Güneybatı'ya bakalım. Güneybatı'ya üstteki daktilolu kısım e, bin dokuz yüz altmış sekiz baskısıdır. Alttaki bin dokuz yüz seksen sekiz. Yügerü, Yügerü olarak e, tasarlamış. Tengri, aşağıya bakalım. Yügerü, Tengri artık net yazmış. Ri belliymiş. Bir de bolça var. Bu bolça hakkında bir notumuz yok. Devam. Bu ne zaman ortaya çıktı? Yani bin dokuz yüz altmış sekiz ile bin dokuz yüz seksen sekiz arasında niçin fark var? Fark Matuz'un, Joseph Matuz'un veya nasıl okunuyor tam bilmiyorum. Joseph Matuz da olabilir. Joseph Matuz'un e, Kültegin'den kopan parçalar hakkındaki makalesiyle ortaya çıkar. Şöyle bir parça yayımlar. Bunu eliyle çizer. Geleceğim nokta aslında burada başka bir şey. Bunu ben e, geçen yıl paylaşmıştım. Paylaştığım kısmına yer vereceğim. E, Radloff'ta o neymiş? Yani o dediğim şurası, bu kısım nasıl devam ediyormuş? Böyleymiş. Burası ten devamı yok. Yani tengri. Tengri. Talat Bey'in ri diye tamamladığı kısım işte şuraya denk geliyormuş. Matuz'un e, Burada bakın R, R'nin üst kısmı var, İ var. Talat Bey bu R ve İ'yi tamamlama olarak yer vermişti. Aslında R yarım olarak e, var gibi. Hı. Şimdi tekrar açayım şurada. Hmm, ne zamandı? Son bir iki konuşmamda da yer vermiştim. Tek bir harf dahi, iki harf çok önemli, çok çok önemli. Tek harf dahi çok önemlidir. Yarım harf dahi çok önemli. Bir metni doğru anlayıp doğru tamamlamamız için. Peki. Buradan devam. Ee, şu işte benim paylaştığım, geçen yıl paylaştığım şu resimdi. Bunu ben kendim yapmadım. Grafiker bir arkadaşımdan rica ettim. Ben kendim Cinali usulü tamamladım. Arkadaşa gönderdim ve arkadaş birleştirdi. Şu üstteki parça Matus'tan, alttaki Radloff Atlas'ından. Radloff Atlas'ın rötuşsuz şekli, üstteki Matus. Böyle birleştirmek gerek dedim. Ve birleştirince e, ortaya ne çıkıyor? Burada Tengri Bolça, ben kendi yayınımda böyle vermişim. Talat Hocam'dan da etkilenmiş olmalıyım. Tengri Bolça. Şimdi Bolça deyince burada bir de duralım. Hemen bakalım. Buna da bir açıklama gerekecek. Bir defa Kül Tigin Kuzeybatı diye veriyor sözlük. Ee, Kül Tigin Kuzeybatı. Güneybatı aslında bu tamamlama. Talat Bey'in sözlüğünde Kuzeybatı demiş. Bakalım Kuzeybatı'da Kuzeybatı, Kuzeybatı var mı? Kuzeybatı yok. Bir yan yüz yoktur. Üç tane yan yüz vardır. Kuzeydoğu, Güneydoğu, Güneybatı. Yan yüz üç tane. Birisinde yazı yok. Herhalde sözlük kısmında olan bir hata olsa gerek. Yeni baskısına bakayım. Evet, yeni baskısında düzeltilmiş. Kül Tigin Güneybatı ve Bilge Kağan Güney dokuz olarak geçer. Bilge Kağan <coughs> Güney dokuz. Bilge Kağan Güney dokuza da bakalım. Esir ara alacak öğrenci buluyoruz. Bari meraklıları esir alalım. Bu saatte kimse buralarda kalmaz. Bilge Kağan Güney dokuz. Bilge Kağan Güney dokuz.
Evet. Ağrıp yok bolça. Bağlam farklı. Tabii bağlam farklı, aynı değil. Ulu oğlum ağrıp yok bolça. Büyük oğlum veya büyük evladım hastalanıp yok olunca, yok olduğunda. Evet. Bolça iki kez varmış demek ki yazılarda. Bolça iki kez varmış. Ona göre tamamlanmış burası. Ama soruna birazdan geleceğim. Ee, taşıg benim yayınımda taşı e, zor okunan yerleri veya kayıp yerleri gölgeli harfle yazmıştım. Bu hata. Burada ıh olacak. Çünkü Ş'nin üst tarafı var. Ee, Ş'nin üst tarafı ve G şeyde. Matus'un yayınladığı parçada. Bunu atlamışım. E, bunu geçen yıl fark ettim. O birleştirdim, yayınla, e, paylaştım ya da bölüştüm ya da üleştim. Yani paylaştığımı az kullanmaya çalışıyorum. Melez, yarı Türkçe, yarı Farsça. Bölüştüm daha iyi. Üleştim de biraz eskicil kalmış. Pek kullanılmıyor galiba. Tamam. Eğer bir soru not varsa şöyle bir bakayım. Bazen burada evet soru not filan yok. O halde Tengri Bolça bu e, yapıştırmaya göre, birleştirmeye göre olabilir. Öte yandan Güney on üçte de buradaki taş taşır diye rahatlıkla, rahatlıkla değil kesinlikle tamamlanabilir. O zaman benim yayınımda burası eksikmiş. Ha, bu arada başka yayınlarda o var olabilir. Ee, ofiste olmadığı için bakmadım, şu an bakamadım. Eve gidince bakmam lazım. Devam edeyim. Ha, işte birleştirmeyi böyle büyüttüm. Ee, bugünkü değineceğim konu birleştirmeden kaynaklanmıyor, başka bir konudan kaynaklanıyor. Şu gördüğümüz parça Matus'tan aldığım parça. Şu gördüğüm parça e, Radloff'un atlasında yer alan resim. İkisini birleştirdiğimizde bakın şurada Ş harfinin üst tarafı, alt tarafı Radloff atlasında var ve ortada çizgi olmalı. O çizginin de izi Radloff atlasında görülüyor. Ol, taş, ıg, ı, G bir yani gayn yerine denk gelen harf de burada var. O zaman ol taşı çok çok net görülüyor. Hatta burada iki nokta ayrıcı imla işareti de var. Yukarı bakalım. Bolçaya B, B bir, O, U, L, L bir ve Ç. Ama bu Ç e, şu Ç ile gösterilmiş bazı kaynaklarda.
Ben de böyle böyle yazdım. Ama şüpheye düştüm. Bugün biraz daha büyütüp okuyunca, bugün bununla ilgilendim. Başka bir Ç olacak. Şöyle bir Ç diye düşünüyorum. Şuraya bakarsanız burada bir çıkıntı var. Belki bunu benden önce anlatan, yazan, duyuran olmuştur. Dikkat çeken. Ama gerçekten bilmiyorum. Ee, tekrar tekrar okuyorum bu arada yazıları. Onun için her zaman arada bir şey çıkıyor. Ne işe yarayacak? Para eder mi? Etmez tabii. Bunun için uğraşmıyoruz. Para edecek olsaydı bir iş, pazarda limon satardık. Daha çok para kazanırdık. Peki, şaka bunlar. Buraya tekrar döneyim. Bu Ç harfiyle ilgili konuşacağım. Böyle bir Ç var mı? Ee, varmış. Var daha doğrusu. Ben hemen tekrar döneyim. Hocamın bu kitabında giriş kısmında not vardır bunun için. Onunla ilgili. Ha, burada bolçanın A'sı da alt tarafa iniyor. Buradan çıkıyor. A da çok net. Ben bu A hakkında biraz şüpheye düşmüştüm. Yazılış hakkında. Buradan başlamıştım. Sonra Ç'ye döndük. Ç'ye gelelim. Evet. Bunu daha bolca burada görelim. Bu dördüncü harftir buradan. Bir, iki, üç, dört. Dördüncü harf. Bunu ben e, farklı bir Ç olarak düşündüm. Bu çok sık rastlanan bir harf değil. Herhalde Kül Tigin Bilge Kağan'da başka yerde geçmiyor ama okudukça tekrar bakacağım. Tekrar tekrar dönüp bakıyorum. Matuz bunu yerine çizerken bu şekilde tasarlamış. Standart Ç harfiyle tasarlamış. Peki bu konuda bir not var mı? Kül Tigin için değil bu. Başka bir yazı için var. Talat Hocam'ın kitabının girişinde şöyle bir not vardır. Hem iç harfine değinir, öteki Ç'ye, ikinci Ç'ye. Bu içikli içre de geçermiş Tunyukuk'ta. O arada der ki Tunyukuk yazısında bir kez kullanılan bir ligatür ya da birleşik harf daha vardır. Çi, kelteçimiz derken var imiş. Hoca bunu e, böyle yazmıştı. Bunu bin dokuz yüz doksan dörtte gösterebildik mi unuttum ama tam böyle bir harf. İşte bu Kültigin'de şu an değindiğim harfe çok benziyor. Bana göre böyle olmalı. E, Kültigin'deki şekil Ç I değil, sadece Ç, yansız nötr bir Ç olsa gerek. Yani şuradaki. Şöyle bakarsak, eğer başka bir açıklaması yoksa çizik falan gibi ama çok net bana göre burada hmm, Tunyuk'ta görülen Ç harfiyle benzer bir harf. Benden önce bunu yayınlayan, değinen olduysa e, özür dilerim. Geciktiğim, görmediğim için.
E, çünkü yoğun olarak son altı sekiz yıldır sadece bir işle uğraşıyorum. O iş dışında çok fazla bakamıyorum yeni çalışmalara. Bunları gelecek yıl telafi etmeye çalışacağım. Geçelim. Ha, soru işareti. Niçin var? Evet. Soru işareti Kültigin'deki bu harfi de ilgili yerdeki harfi de çiğ olarak göstermeliyiz. Bana göre göstermeliyiz. İlgilenenlere teşekkür ederim. İyi akşamlar.